Masum dizisi oyuncuları şimdi neler yapıyor? Modi ailesinin hikayesini hatırlayanlar burada mı? Gopi, Kokila, Ahem, Raşi ve annesi Urmila. Bu karakterler bir dönem çok konuşuldu. Akıl tutulması yaşatan dizi epey uzun sürdü. Gopi'nin bilgisayarı yıkayıp asması, zaman atlaması yaşansa da karakterlerin yaşlanmaması ve daha birçok olaylar. Bakalım Masum dizisi karakterleri şimdilerde neler yapıyor? Devoleena Bhattacharjee, Gopi. Olayların kadını Devoleena Bhattacharjee. Dizideki karakterlerinin tam zıttı diyebiliriz. Tuttuğunu koparan, katıldığı yarışmalarda tansiyonu yükselten bir isim. Son zamanlarda hakkında birçok dedikodu çıkar. Konuşulmayı seven bir isim. En son rol arkadaşı Vishal Singh'le nişanlandığı haberi çıkmıştı. Bunu da çıkartan kendisiydi. Sosyal medyasında yüklediği fotoğraflarla kafaları karıştırmayı seviyor. Oyuncu 2 gün önce 14 Aralık'ta jimnastik eğitmeni Shivan Vashaik'le evlendi. Hayranları ise hala emin değil. Rupal Patel, Kokila. Gişe rekorları kıran dizisi Saath Nibhaana Saathiya'da sert, katı karakter Kokila Modi, ikonik performansıyla muazzam bir popülerlik ve takdir kazanır. Masum dizisinden sonra komedi rolüyle oynamayı tercih eder. Ardından 2020 yılında Masum dizisinin ikinci sezonunda ilk 31 bölümde rol alır. Daha sonra konu değişen diziden Kokila karakteri çıkar. Patel Swachh Bharat Hindistan projesinin elçisi. Bu bir çevre hareketi. Çalışmaları nedeniyle Hindistan Başbakanı Narendra Modi'den iki kez onur ödülü alır. Rupal Patel, Devoleena Bhattacharjee tarafından düğüne davet edilmediğini, 10 yıldır arkadaş olduklarını söyler. Mohammed Nazim Ahem. Masum dizisinde yakaladığı tanınırlıktan sonra üzerine yapışan bu rolden kurtulmak için çok çabalar. Olumsuz rollerle izleyici karşısına çıksa da izleyiciler ona kötü karakterin uymadığı farklı bir rolde görmek istediklerini söyler. 2019 yılında annesini aniden kaybetmenin hüznünü yaşar. Son olarak Tera Mera Saath Rahe dizisinde Rupal Patel ve eski Gopi yani Gia Menek'le oynar. Devoleena Bhattacharjee'nin düğüne davet edilmeyen ve oldukça şaşıran isimlerden biri de Mohammed Nazım. Rucha Hasabnis Raşi. Diziden erken ayrılanlardan biri. O dönem evlilik kararı alarak diziden ayrılmıştı. Ama birçok hayranı onu çok özlediğini, dizi boyunca da her an sürpriz yaparak geleceğini ümit etmişti. Ekranlara dönme sinyali verip senaryoları beklediğini söyler. Vandana Vitlani, Urmila. Urmila pandemide yaşanan dönemde işsiz kalır. Evde yaptığı takılarla internette satış yaparak para kazanmaya çalışır. O da Tera Mera Saath Rahe dizisinde eski rol arkadaşlarına katılır. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Hepsi ve daha fazlası için dizihaberdunyası.com'u ziyaret etmeyi unutmayın.